Şifalı menüsü efendim size tanıtmak istiyorum. Burada etli nohutumuz var efendim. Bak maşallah hepsi şifa kaynağıdır efendim. Ben hemen usta her zaman yaptığımız bir şifa yemeğimiz var burada. Etli güvercimiz var evde efendim burada. Maşallah gördüğümüz gibi etli. Burada çoban köfte dediğimiz sulu bir köftemiz var burada efendim. Afiyet olsun. Burada tavuk sotemiz var efendim. Rüya lokantası vazgeçilmez bir yemeğidir bu. Burada doğamız var efendim. Yöresel bir yemektir bu. Burada da kuzu haşlamamız var efendim maşallah. Kuzu haşlama dediğimiz efendim. Burada da bagetimiz var efendim. Fırın baget var. Tabii ki burada gördüğünüz gibi kuzu kavurması var efendim. Böyle pamuk gibi. Burada da Mano Usta'nın yaptığı bir pilavımız var efendim. Ballı pilavımız. Burada da patatesimiz efendim. Burada da dönerimiz var. Burada da tavuk dönerimiz var. Afiyet olsun. Teşekkür ederiz.